Ee, Gençler merhaba. Ee, Soğutma kulelerinin çalışması ile ilgili farklı özellikteki, e, farklı tipteki soğutma kulelerinin çalışması ile ilgili birkaç tane birkaç tane şey buldum, animasyon buldum. Şimdi onları size göstermek istiyorum. Bu çapraz akıştı. Çaprazlı da şuradan geliyor gençler işte. Ee, o şey, e, ona o şekilde dikkat edin. Şu şey, şu, şunlar bizim şeyimiz, dolgu malzemesi. Havayla suyun temas ettiği, temas yüzeyini arttırdığı malzeme. Evet, bu <clears throat> bu şey cebri akışlı. Cebri akışlı şey e, e, soğutma kulesi gençler. Bu çapraz akışlı e, soğutma kulesi. Gördüğünüz hava buradan geliyor. Püskürtme işlemleri buradan oluyor. Buradan sıcak kırmızıyla gösterilen şeyler, damlacıklar aşağı doğru inerken hava da buradan, soğuk hava da buradan geliyor ve ısı, suyun, sudan, suyun ısısını alarak bu kırmızı şekilde fan yardımıyla yukarı doğru atılıyor. Ee, burada yine aynı başka bir tane sistem var. Aynı şekilde çalışan. Cebri, cebri karşı akışta, yani su buradan aşağı doğru inerken hava da buradan yukarı çıkarak soğutma işlemini yapıyor. Ee, bu şey bu, bu şekilde. Bu da aynı şekilde bu kapalı sistem gençler. Yani soğutma sistemi, proses dediğimiz şey bir fabrika olabilir, bir tane e, makine olabilir, bir enerji santrali olabilir. Oradan gelen sıcak su hiçbir zaman burada, buraya karışmıyor. Buraya girmiyor. Gördüğünüz gibi boruların içerisinden geçiyor şuradan bu şekilde ve soğuk olarak tekrar sirkülasyon pompası yardımıyla tekrar makineye gidiyor. Ee, bu kapalı sistem, cebri akışlı ve kapalı sistem e, bir soğutma kulesi. Çalışma prensibi bu. Bu da başka bir soğutma kulesi. Gördüğünüz gibi burada bir tane fabrika var. Fabrikanın bacaları çalışıyor. Oradaki makinelerden gelen sıcak su buradan püskürtülüyor. Burada dolgu malzemesinin içerisinden geçerken aynı zamanda hava buradan giriyor gördüğünüz gibi oklarına. Hava buradan yukarı doğru çıkarken suyun sıcaklığını alıyor. Ve bu şekilde su soğutmuş, soğumuş oluyor. Bir tane de video vardı. Bunun altında mıydı o video? Bak bu şeyin soğutma kulelerinin büyüklüklerine bakın gençler. Harbiden devasa yani. Şu insan şeylerinin çapına, insan boyuna kıyasladığımız zaman e, ve şuradaki boruların çaplarına bakarsanız bizim elimizdeki işte bir inç, iki inç boru değil. Burada işte e, dört inç e, borular falan kullanıyor benim hatırladığım kadarıyla. E, borunun başında değilmiş. Şunun başında sonunda mıydı? Bir ona bakayım. Bir tane güzel bir video vardı. Onu da size göstermek istiyorum. Burada da değil. Burada da değil. Evet. Şu, şu, şu. Sonu bitmiş, evet. Yukarıdan gördüğünüz gibi su aşağı doğru akıyor. Kapakların, yan kapaklarını sökmüşler. Ee, yukarıdan bu şey dolgu malzemesinin içerisinden geliyor su. Alttan da haline gençler yukarı doğru hava akımı mevcut. Gördüğünüz gibi su bu şekilde damlacıklar halinde şey oluyor. Akış oluyor. Şu alt kısımda kısım ise şey, e, havuz. Evet. Evet gençler. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.